Abla ekonomiyi sorum. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Bak. Bak kiliseden erzak götürüyorum. Ne belediyeden bir şey var. Hiç kimseden yok.
Kiliseden aldın erzağı abla.
Kiliseden aldım. İki tane yetimim var. Kendim 76 yaşındayım. Kanser hastasıyım. Ermeni hastanesinde tedavi görüyorum 9 senedir. Hiçbir şey yok ekonomi. Tayyip Bey ipek çarşaflarda yatsın, Amerikalarda gezsin. Kendi emeklisi sürünsün aç. Çöpten gel cumartesi günü ben pazara çıkıyorum. Çöpten topluyorlar hala çürük domatesleri neyi insanlar. 76 yaşında pazara gidiyorum, ilaçlarımı alamıyorum. Vermiyor ilaçlarımı, kanser hastasıyım. Ne yapayım, ekonomi berbat. Kiralar, kirada oturuyoruz.
Ama hükümet diyor şahlanış dönemindeyiz diyor.
Ha, o der. O der geldi ama gitmiyor. Gönderemedik bir türlü. Defolup gitmiyor. Oğlunun kendinin Jennifer Lopez'in şatosunun yanında Amerika'da villası var. Benim kardeşim orada oturuyor. Peki sana faydası var mı? Yok. Garsonlara veriyor 100 dolar, bana da veriyor 100 dolar. Onu da almıyorum zaten. Ekonomi sürünüyoruz. Bak şu üstüme başıma bak, bütün şeyler veriyor.
Emekli miyiz abla?
Merte'deki emekliyim. 26 sene çalıştım deri montta, makine teptim. Ne alıyorum? 10 bin lira. Zam da vermedi bize.
Ama emekli yılı diyor bu yılı.
O diyor, ona bakarsan diyor mangalda kül koymuyor. Hani emekli, gel bir evimi gör, dolabımda hiçbir şey yok. Bir tane yağım yoktu, bak 2 kilo yağ verdiler, seviniyorum. Seviniyorum. Ermeniler şey yapıyor. Hem aylık veriyorlar, hem hastanelerinde tedavi oluyorum, hem de her ay erzak veriyorlar. Ta Avcılar'da oturuyorum, bak sürüne sürüne oraya gideceğim. Bir su alacak şeyim yok, inanır mısın? Çantamı aç, gör. Günahını çekeyim. Yani diyeceğim artık ülkeden de nefret ediyorum. O Türkiye Cumhuriyeti kimliğini taşımaktan da nefret ediyorum. Atatürk keşke sağ olsa da görse, bak ya kaç yaşında bunu yazdırdım. Yani sorma, sorma, çok perişan durumdayız. İki kızım var. Üniversitelerde okuttum, pazarcılık yapıyorlar. Takdirle, teşekkürle okuttum hem de.
Milyonlarca sığınmacıya bakıyoruz abla. Neden kendi vatandaşı?
Onlara bakıyor. Halkını düşünmüyor adam, halkına bir şey vermiyor. Halk düşmanı, Atatürk düşmanı. Atatürk düşmanı beni. Diyorlar ki şey, hakaret etmiyorum, küfür etmiyorum, gerçeği söylüyorum. Ben 11. ayda Amerika'ya gittim. Kardeşim gönderdi. Bütün masrafımı gittim. Aynı gün o da indi havaalanına karısıyla. New York'ta 5 yıldızlı otelde bir hafta kaldılar. Karısı gardırobunu yeniledi. Kızı Sümeyir ablamın yanında oturuyor. New Jersey'de. 45 bin dolar kira veriyor. Beni atsın, ben korkmuyorum. Ben korkmuyorum. Bir kuru canım var. Açlıktan öleceğim ha. Tayyip'in gazabından öleyim. Hiç korkum yok. Hiç korkum yok. Geldi şeylerle oturdu.
Şey yaptı gitmiyor. 404'den Kılıçdaroğlu nasıl attık? İnşallah bunu da atarız. Ama ülke düzelmez ki. Kim düzeltecek bu ülkeyi?
Nasıl sığınmacı sorunu var mı abla artık? Türk bulamıyoruz.
Var, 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 var. O minibüsler, o otobüsler, metrobüsler onlarla dolu. Bütün Suriyeli her tarafta. Türkiye bizim diyor, Tayyip bizim babamız diyorlar. Bir tane avcılarda ana dilimiz Türkçe'yi konuşan yok. Bütün şu kadar çocuk şey, bir gelsen de o Marmara Caddesi'ne çıksan inan hiç şey yapmıyorum. Bir oturup dinlenemiyorum ben o caddede. Bütün onlar. Ama şeye A101'e gir, onlar kart, belediyenin kartı. Ama bizde bir şey yok. Bizde bir şey yok. İmamoğlu para dağıttı. Muhtarlar kendi yandaşlarına dağıttı. Fakirler hiçbir şey görmedi. Onun için hiçbir şey vallahi artık yaşamak istemiyorum. Çocuklarım da öyle diyor. Anne sen niye gitmedin? Eşim gitmedi zamanında Amerika'ya. Oturumum var. Bu yaştan sonra ne yapacağım? Bütün ailem orada. Gittiler zamanında. Burada ekmek bulamıyordular. Şimdi orada saraylarda yaşıyorlar. Hepsi. Diyeceğim. Hangi kanaldan vereceksin?
Teşekkür ederim abla. Kanal Dünya abla teşekkür ederim. Çok sağ ol. İzle mutlaka.
Ben size teşekkür ederim.
Çok sağ ol. İyi ki varsın abla.
Yayınlayın, kesmeyin.
Söz abla söz. Hepsini yayınlıyoruz.
Ha, Tayyip'in tuvaleti altın kaplama.
Bir daha söylesene abla.
Biz Tayyip'in tuvaleti altın kaplama, biz tahta kaşıkla yiyoruz.
Ne abla?
Ne diyeyim?
Adalet mi abla peki bu?
Değil tabii, adalet değil.
Ama Adaletle Kalkınma Partisi adı.
Nasıl cuma günü Arnı seccadeye gelip de cuma namazı kılıyor?
Tuvaleti altın kaplama diyorsun da yakından gördün mü sen onu?
Gördüm tabii, Amerika'da git de gör.
Nerede gördün? Sen gördün mü?
Gördüm, benim kardeşiminle aynı adada oturuyor.
Ya bırak ya o işleri ya.
Jennifer Lopez'in şatosunun yanında şatosu var.
Ya bırakacaksın o işleri, gideceksin, fırçalayacaksın dişleri.
Yek ya yürü.
Bak işine gücüne. Millet aç diyorsun bak bir tane boş lokanta yok.
Açız tabii. Açız.
Bir tane boş lokanta yok.
Gel de cumartesi pazarda çöp toplayanları gör.
Bir tane boş lokanta yok Bakırköy'de.
Çöp toplayanları gör.
Adama ayar etme be. Aç diyenler de çok aç.
Ayar olsa ne yazar be? Ayar olsa ne olacak?
Aç diyenler daha çok aç.
Karşındaki bir bayan.
Senin gözün aç, gözün.
He aç. 10 bin lira maaşla mı? 10 bin lira alıyorum. 8 bin lira kira veriyorum.
Şükredeceksin.
He şükredeceğim zaten, şükrede kulağımızın arkası kalmadı.
Gelenler ne yapacak? Düzeltecek mi?
Düzelmeyecek artık. Bundan sonra hiç düzelmez.
Bak Bakırköy 85 senesinden beri Bakırköy'deyim.
Hiç düzelmez.
Bakırköy'de şimdi Bakırköy'ün anasını bellediler.
Ne oldu abi Bakırköy'e?
Ha? Anasını belli iş yapmadılar ki hiç.
Niye meydanda metro bile geldi abi?
Ya baba metroyu kim yaptı? Ulaştırma Bakanlığı.
Kim getirdi? Hayır abi, metro belediyeye bağlı.
He?
İBB'ye bağlı metro.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yaptı babacığım.
Kurban olayım, İBB bağlı olan metro.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı diye yapıldı.
Hayır abi, İBB'ye bağlı.
Git araştır baba ondan sonra bak. Burasını Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yaptı.
Marmara'yı demiyoruz. Metro. Abi Kur'an çarpsın diyordu.
Yaptı.
Allah'a da mı inanmıyor?
Yaptı babacığım.
Olur mu abi? İBB gel beraber gidelim.
Kaldırımları o yaptı.
Tamam gel.
Kaldırımları o yaptı.
Peki çevre düzenlemesi güzel olmamış mı?
Olmuş, ona bir şey demiyorum.
Hani dedim bir şey yapmadı dedi.
Bundan önceki, şimdiki belediye başkanı için istemiyorum ben kardeşim.
Tamam İBB yapıyor.
Bundan
Ana cadde İBB yapıyor.
şu an yapmaya başladı, şu anda.
İmamoğlu yapıyor.
Bundan önceki Bülent Kerimoğlu hiçbir şey yapmadı. Yapamamasına rağmen 5 sene yine seçtiler. Bakırköy'ün içine belli
Abi o meydanı İBB yapıyor.
Meydanı İBB yapıyor, metro.
Belediye yapmıyor. Meydanları belediye yapmıyor. İBB'ye bağlı meydanlar.
Kardeşim onu demiyorum ben sana. Metroyu şu anda Ulaştırma Bakanlığı yaptı. İBB'nin yapması gerekirken.
Değil abi. Ulaştırma Bakanı yapamadı abi.
Ya bak orada tabelası vardı. Yeni söktüler. Yeni söktüler.
Abi tabela koymuş olabilir. İBB kendi projesi. Zaten kendi projesinde var.
Ulaştırma Bakanlığı hiçbir zaman belediyenin yapmış olduğu yere tabelasını asmaz. Silivri'de de aynı şekilde. Silivri'de o meydanın köprülerinin olduğu yere Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yaptı. Baktı işler hızlı gidiyor. İBB hemen tabelasını yapıştırdı.
Olur mu? İBB'nin resmi var.
Ya bırak Allah aşkına baba ya.
Desene her yere Ulaştırma Bakanlığı yapıyor o zaman İstanbul'da.
İBB'nin yapmadıklarını Ulaştırma Bakanlığı yapıyor.
İBB hiçbir yer yapmıyor o zaman.
Şu anda yapmıyor.
Abi İBB'nin yaptığı projelerin haddi hesabı yok.
Ne yaptı baba?
100 günde 100 proje yaptı. 100 günde 100 proje.
Saysana bana birkaç tane. Birkaç tane saysana.
Hangisini istiyorsun abi? Hepsini sayabilirim.
Saysana baba. Say.
Ana meydanlar abi.
Ne?
Meydanlar. Üsküdar meydan. Su basıyordu Üsküdar'ı. Üsküdar'ı sel basıyordu. Kadir Topbaş zamanında.
Babacığım.
Millet boğuluyordu alt geçitlerde.
Babacığım, Kadir Topbaş zamanında İstanbul'da ne yapıldıysa yapıldı. Ondan sonra bütün pislikler yapılmadıkça ortaya çıktı. Ondan sonra da İBB'nin içindeki...
Abi metroları İBB yapıyor. Vallahi bile daha bunu tartışıyoruz biz ya.
Ben bir tanesini görmedim baba.
Abi metrola İBB'ye bağlı.
Tamam yaptı. Yaptı, neyi yaptı? Halkalı'daki metroyu yaptı. Orada bir kısmını yarım bırakarak yaptı. Böyle baba. Göz var, nizam var. Kurban olayım sana ya.
Nasıl hanımefendi? İBB yapmıyor mu metroları?
Ne yapmıyor mu?
Metroları İBB yapmıyor mu beyefendi? Bravo dediniz.
Yani İBB yapmıyor aslında.
Kim yapıyor? Ulaştırma Bakanlığı yapıyor. Şaka gibi ülkeyiz ya.
Babacığım geçerken sen bir bak tabelalara.
Vallahi şaka gibi ülkeyiz ya.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yazıyor üzerinde.
Abi kurban olayım ya. Yemin ediyorum arkadaşlar şok oldum şimdi. Biz bu bilgiyle işte biz yola yürüyoruz.
İşinize geldiği gibi konuştuğunuz zaman böyle yapıyorsunuz.
Bu bilgiyle yürüyoruz.
Ama doğruları söyleyince işinize gelmiyor.
Abi işimize geldi değil, İBB yapıyor. Kurban oldum. Niye anlatamıyorum sana ya?
Babacığım ben kendi gözlerimle göreceğim.
Ya İBB'nin Allah belasını versin. İBB yapıyor ama. Ya harbi.
Suriyeli eli silah tutan gençler burada nargile içiyor. Bizim bu vatanın evlatları dedelerimizin, ebelerimizin arın teriyle, kanla kazandığı toprakları onlar geliyor burada sefasını sürüyor. Nargile içiyor.
Bizim askerimiz şehit mi oluyor abi?
İstediği gibi yaşıyor. Ama biz bir evin bir evladını tabuta koyup getiriyoruz. Ne için getiriyoruz acaba? Bu vatanı kimseye teslim etmeyelim diye getiriyoruz değil mi?
Şüphesiz abi.
Ben yarın yine bir asker gönderiyorum. Gerekirse onu da feda ederim.
Allah razı olsun senden.
Bu vatan için.
Allah razı olsun senden abi, iyi ki varsın. Ne durumda vatandaşın alım gücü, ekonomi ne durumda?
Valla ekonomi yani kimisine göre iyi, kimisine göre kötü.
Emekliye göre, asgari ücretliye göre nasıl?
Asgari ücretli şu anda tabii düşük kalıyor alım şeye göre, alım Gücüne göre ama çok da masraf var.
Alım gücüne göre.
Görüyoruz lokantalar hep full dolu yani harcamayı da biliyoruz yani biraz daha tasarruf olsalar.
Hangi lokanta dolu bu abi? Her girdiğim lokantada insan yok ya.
Şu hemen arkadaki lokanta doluydu. Ben şu anda oradan geldim.
Nerede? Ucuz muydu orası? Tablot mu satıyor?
Ya ucuz olup olmadığını bilmiyorum ama dolu.
Bu tablot mu satıyor?
Tablo değil, dürüm olarak satıyorlar.
Kaç paraya aldın yedin abi sen?
Yani bir 100 liradan aşağı dürüm yok. 70-100 lira civarı.
100 liraya dürüm değil, su içemezsin.
Olur mu su ya?
Neymiş?
Su olur mu?
Sıkıntı yokmuş diyor. Her yer dolu diyor.
Hayır.
Nasıl sıkıntı yokmuş?
Çok.
Çocuk yemek istiyor.
Lokantalar dolu.
Şu an ben çocuğa yemek alamıyorum. Farkında mısınız?
Ya çocuk yemek onunla
Yani
Utandın mı abi?
niye utanayım ya?
250 lira, 250 lira, 250 lira en ufak bir şey şu an.
Bak yemek yiyemiyorum diyor.
Ne 250 lira ne?
Ne istediği bir şey oradan. Çorba 80 lira.
Ya tamam işte çorba istiyoruz da 250 lira diyorsunuz.
Ne yiyecek? Ne çorba mı yiyecek? İyi döner istiyor çocuk ama alamıyorsun sonuçta yani.
Tamam doğrudur, ekonomik sıkıntılar var ama ona göre harcama da var diyoruz.
Abiciğim ne var? Harcama var.
Ya şimdi benimle neyi tartışıyorsunuz?
Ha niye tartışmayacağım ki?
Hayır.
Nesi güzel yani?
Neyi tartışıyorsunuz? Ben diyorum ki kimisine göre alım gücü düşük, kimisi de günlük, kimisi de gidiyor bir lokantada 10 binden aşağı çıkmıyor, kimisi de gidiyor.
10 bin lira alındıktan sonra hiçbir şey alamazsın o parayla. O bizim ilgilendirmiyor.
Harcıyor. İşte bizi ilgilendirmiyor demek ki.
10 bin lirayı alan,
10 bin liraya ay sonunu getiriyor emekli.
Ya o
onu diyoruz biz.
Sen diyorsun 10 bin liraya lokantaya giriyor diyorsun ya. Ekmek bulamıyor emekli bu abi. Utanmıyor mu ya?
ya niye utanıyorum ya ona
Bak su şimdi
Abi kurban olayım hala
getiriyorum adam.
5 lira.
Ya şimdi biz burada
diyorsun ama de ki ya.
He yani ama kimine göre, herkesin şeyine göre ya.
hayır kim diyorum ki kimine göre harcama çok yapıyorlar, kimisine göre alım gücü yok yani ona göre bakıyorum.
Abi kız diyor yemek yiyemedi.
Yani bak aç şu an.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Nasıl demedi?
Teşekkür ederim.
Neyse rica ederim.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
İyi günler.
Ne durumda abla vatandaş alım gücü?
<laughs> Hiç iyi durumda değil yani gerçekten.
Nasıl çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla?
Yok, gelecek yok çocuklara. Gelecek yok.
Vallahi artık bir gelecek de göremiyoruz. Okusak ne olacak kafasındayız bildiğin. Bir gelecek göremiyoruz kendimize. Asıl sıkıntı bu. Hem ülkenin ne şey alım gücü var, ne şu eğitimi iyi. Yani herkes şu an evet kesinlikle çok fazla var.
Sığınmacı sorunu var mı?
Sınıflar sığınmacılarla dolu bildiğin. Ülkede yaşanacak hal kalmadı. Artık herkes vizemi alıp da Amerika'ya, Almanya'ya kaçam diyor. Yani eskiden neydi, bu ülkede kalıyorduk biz. Düşün. Eskiden bizim cennet vatan olarak saydığımız ülkede şimdi biz yani bizim ülkemizde Türk kalmadı bildiğin yani.
Geçinemiyoruz. <laughs>
Türkiye'de Türk yok.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür. Vatandaşın gündeminde...
Sen bizi galiba içeri attınız aslında yine.
Estağfurullah abi, attırır mıyım ben senin gibi Türk milliyetçisi?
Ha. 8 milyar 400 lira ceza verdik.
Ciddi misin abi? Para cezası bir daha.
Vallahi he ya ya he.
Olsun abi, vatan için her zaman bedel öderim.
Olsun, olsun tabii, olsun tabii.
Ama ucunda vatan var abi. Gençlere güzel bir Türkiye bırakmak yok mu?
Hangi vatan?
Sığınmacıyla dolu bir vatan.
Ha, o zaman tamam. Şimdi o zaman doğru diyorsun.
Gençlerimize nasıl Türkiye bırakacağız abi? Önemli olan bunlar.
İşte onda uğraşıyoruz da ne nerede? Maalesef bu kafalar bu millete olduğu müddetçe biz daha çok, çok çekeriz hemşerim. Anladın? Bak 6 ayda oyalanıyoruz. Emekliye bu kadar geliyor, geliyor, geliyor. Bilmez zarttır, zurttur, puştur. Trişko'dan nameler, dinle iyi şarkılar. Bu millet uyusun gene, yatsın uyusun.
Ama en çok oyu emekli veriyor abi.
E siz susun ağzına ne edeyim ha? Tövbe estağfurullah ya bu.
Yani ben de emekliyim. Verirse cezasını çeksin kardeşim.
Nasıl 10 bin lirayla nasıl geçiniyor emekli abi?
Geçin. O geçindir o.
Akıl mantık işi değil.
O camın kapısına etti mi o gün karnı doyuyor. Diyor ki şükrediyor, karnına doyuyor. Problem yok onların. O camın kapısına gidiyor. O Hoca Ali 40 lira. O da diyor ki sen şükret 10 liraya karnın doyar. 2 gün yemek yemiyor, karnı doyuyor. Anladın dostum? Hadi.
Ne durumda abi vatandaş alım gücü geçinebiliyor mu vatandaş?
Ne soracağım ben? Çok güzel. Ben harita mühendisiyim. 30 sene çalıştım. Emekli oldum. Özel çalışıyordum. 10 bin lira maaş alıyorum.
10 bin lira nasıl ay sonu getiriyor abi 10 bin lirayla?
Evet. İşte getiremiyorum. İsviçre'ye kaçacağım.
Avrupa'ya kaçacaksın.
Evet.
Sen bile bu yaşta Avrupa'ya gidiyorsun. Genci hiç tutamayız abi.
Ben 60 yaşındayım. Ne yapayım? Çocuklarımı kurtaracağım. Başka şey yok.
Ama gençlerin burada kalıp Türkiye'yi kalkındırması önemli değil mi?
Burayı mı kalkındıracaklar? Çok kalkındırdılar ya.
Nasıl sığınmacılar kalkındırır mı?
Oo, sen ne diyorsun abo? Onlar bizim bir numaralı vatandaşlarımız kardeşim.
Muhacir kardeşlerim diyordu Erdoğan.
Tam muhacir. Götsün kendisi baksın. Bizim bakalım hep. Kendisi altı uçakla şeye gidiyor. Amerika'ya. Ondan sonra da tasarruf, tasarruf, tasarruf. Neyin tasarruf? Ben 30 sene prim ödedim, 10 bin lira maaş alıyorum.
O 30 sene ödediğin primi biriktirip 5 tane daire alsaydın abi şu an nereden bak 250 bin lira kira gelirdi.
Evet.
Bakın şuradan hesabı yapın.
Ama maalesef.
Doğru değil mi abi?
Evet. Doğru.
Ya da bir arsa alsaydın o arsa.
Hayır, hayır sanki bize şey veriyor. Babasının parasını veriyor. Kardeşim ben yatırdım prim veriyorsun bana. Benim param ya. Sen yıllarca benden aldın, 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 işlettin.
İşlettin o parayı bile.
Ondan sonra sanki bize şey başlıyor. Bağ altında bostan baş. Nasıl geçineceğiz? Mecburen kaçacağız. Ben teşekkür
Teşekkür ederim abi. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vallahi emeklinin gündeminde biliyorsunuz maaşlar var.
Açlık mı var? <laughs>
Açlık var da ondan kötüsü var yani. Bir sürü beka sorunu var.
Ne durumda abi emekli? Nasıl ay sonunu getiriyor peki?
Vallahi kendilerine tek tek soracaksınız.
Sürünüyoruz diyorlar.
Doğrudur, doğru. Ama ben buradan Erdoğan'a bir sesleneyim.
Sesleniyor.
Erdoğan, senin hiçbir şansın yok yani. Emekliye eski haklarını vermek zorundasın. Seyyanenle filan olacak iş değil bu.
Yoksa sandıkta göndeririz diyorsun ha?
Ya sandığa bile bırakmaz bu millet, merak etmeyin.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Siz de sağ olun.
Çok sağ ol.
Hangi
Abla bir şey sorayım Kanal Dünya abi. Bir şey sorayım mı ablam? Ekonomiyi sorayım. Ne durumda vatandaş geçinebiliyor mu?
Geçinemiyor ama ülkemiz de zor durumda. Kaynak arıyorlar. İnşallah düzeltecekler. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar yani. Duyarlılık gösteriyorlar.
Kaynağı nereden arıyorlar?
Vallahi onu bilemem. Kaynak oluşturmadan nasıl yardımcı olacak? Kaynak oluşturacak ki millete yardımcı olsun.
İki tane ÖTV aldı. Daha mı kaynak bulamasın? Herkesten iki tane ÖTV aldı. Her havaya bile vergi alacak.
Bulacaktır, bulacaktır. Ülkemiz çok zor günlerden geçti. Önce hastalık, sonra depremler. Bizlerin de birazcık anlayışlı olmamız lazım. Ama düzelteceklerine inanıyorum.
Kim düzeltebilir? Kim bu hükümetin düzelteceğine inanıyor musun abla?
İnanıyorum.
Nasıl inanıyorsun abla?
İnanıyorum. Çok güzel hizmetleri oldu.
Mesela bir vaat ver bana. Mesela bir tane vaat ver.
Efendim?
Bir tane vaat ver. Düzelebilecek şekilde.
Vallahi çok güzel hizmetleri oldu şimdiye kadar.
Hangi hizmetlerinden memnunsun?
Bunca krizleri de çok şükür diğer ülkelere göre çok güzel atlattık.
Ama bir maske vermedi diyor vatandaş koronada.
Nasıl?
Bir maske bile veremedi vatandaşına diyor korona.
Hep bedava aldık maskeleri. Hep bedava aldık maskeleri.
6 aydan sonra paralı yaptı ama abla.
Yok. Ben hiç paralı almadım. Her yerde bedavaydı.
Nasıl, sana özel mi geliyordu abla?
Hayır, hayır, hayır. İnşallah düzelecek. Her ülkenin zor günleri olacak.
Nasıl düzelecek abla? Bir çözüm ver, bir umut ver ya.
Kaynak arıyorlar yavrum.
Ne bakımdan kaynak arıyorlar abla?
Kaynak oluşturacak, elbette düzeltecek. Sürekli görüşmeler yapıyorlar, toplantılar yapıyorlar. Mutlaka bir çözüm üreteceklerdir.
Hala düzelecek diye bekliyorsunuz ha.
Bekliyorum.
Yazık, Rabbim yardımcımız olsun ya. Vallahi Rabbimden yardım istemek için artık utanıyorum biliyor musun?
Olacaktır. Olacaktır, olacaktır.
Yerin göğün sahibi olan Allah Azze ve Celle'den artık yardım istemeye insan utanıyor mu abla ya?
Allah'ın izniyle ülkemiz toparlanacak, verecektir tabii ki.
Allah izin verir mi abla? Ama zinayı bu hükümet serbest bıraktı. İçki fabrikalı 2'den 18'e çıkardı.
Orada katılmıyor, orada haklısınız. Ona ben de çok kızıyorum.
Ama peki Allah öyle Allah'ın haram kıldığını serbest bırakan izin verir mi peki?
Şimdi konuyu oralara taşımanın gereği yok.
Ama Allah karıştırıyorsun abla.
Onlar ayrı konular.
Diyorsun ki Allah izniyle düzelecek. Allah izin verir mi?
Düzelecek, verecektir, verecektir.
Allah kendi hükümlerini çiğneyene izin verecek ha? Hangi Kur'an'a göre abla verecek?
Verecektir. Biz güveniyoruz hükümetimize.
Hangi dine göre Allah izin verecek abla?
Kendi dinimize göre, bütün dinlere göre.
Kur'an-ı Kerim'in hangi ayetine göre?
Bütün dinlerimiz, bütün dinler Allah'tan umudu kesmememizi emreder.
Ama diyor ki hüküm benimdir diyor. Ama Allah'tan diyor bak, Allah'tan diyor, hükümetten demiyor.
Asla Allah'tan umudum. Tabii ki Allah dilerse olur.
Hükümet Allah değildir, ilah değildir. Hükümetten gelip geçici.
İnşallah Allah ne dilerse o olur.
Peki Ecevit'in döneminde de depremler oldu.
Hayırlar dileyelim, hayırlar olsun.
Neden dayanmadık? Ecevit'i bir daha seçmedik.
Böyle büyük depremler oldu mu?
Oldu. Marmara depremi oldu, Erzincan depremi oldu.
Çok şükür depremleri yüzümüzün akından atlattık, geçirdik. Şimdi çok güzel yapılıyor, ne yapsın?
Olur mu abla? Daha hala konutlar verilmemiş. Hatay'da hala çamur içinde vatandaş.
Kaç yüz tane konut yapılıyor. Kaç yüz tane konut yapılıyor yavrum.
Niye teslim edemediler daha peki?
Edecekler dediği tarih gelsin, edecektir. İnşallah.
Tarih yarısı geçti abla.
Edilenler var ya. Edilenler var ya.
Var ya, edilenleri niye söylemiyorsunuz?
Ha? Ha? Ya.
Edilenler yok abla. %20'si edildi.
Örnek şekilde çok güzel edilenler de var.
Maraş'ta binlerce
%20'si edildi abla daha.
Allah bu Cumhurbaşkanını bu vatanın başından eksik etmesin. Ona güvenimiz tam.
Yok, vatanın başından eksik etsin de senin başından eksik etmesi inşallah abla.
Yok, vatanımızın başından eksik.
Teşekkür ederim abla. Yok abla. O bedduadır o.